Malatya adeta dev bir şantiyeye dönüştü. Yıkıntılar yerini yepyeni, daha güçlü ve güvenli yapılara bırakıyor. Her inşaat sahasında yükselen vinçler yalnızca beton ve demir değil, aynı zamanda geleceğe dair umutları da taşımakta. Bu şehir geçmişte olduğu gibi bugün de küllerinden doğuyor. Malatya'nın azmi, çalışkan insanların emeği ve dayanışma ruhu onu her zamankinden daha güçlü bir geleceğe taşıyor. Artık her yeni bina sadece bir yapı değil, aynı zamanda hayata yeniden tutunmanın, birlikte var olmanın ve yarınlara umutla bakmanın bir ifadesi. Malatya yeniden doğuyor ve bu doğuş tüm Türkiye için bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor.